Ay inşallah çok korkarsınız ya.
Ay inşallah çok korkmam.
Kelsey Smith'in hayatı henüz yeni başlıyordu.
Kelsey.
Genç, enerjik ve geleceğe dair hayallerle doluydu.
Kelsey. Amerikalıların bu fotoğrafı nasıl oluyor ya?
18 yaş dünyanın tüm fırsatlarla dolu olduğu ve önünde pek çok yeni şeyin
Şey var ya böyle ailecek mesela işte beyaz gömlek giyip aile fotoğrafları falan çekiliyor. O az önceki fotoğraflar da tam öyle o tarz hani alıp telefonu Instagram'a fotoğraf çekilmemiş yani kız. Bayağı profesyonel kamerayla çekilmiş. Güzel de bir kızmış evet. Ne oldu acaba?
olduğu bir yaştı. 2 Haziran 2007'de Kelsey Smith, erkek arkadaşına 6 aylık ilişkilerini kutlamak için bir hediye almak üzere Target adlı mağazaya gitmek için yola çıktı.
Hı.
Sıradan bir alışveriş gezisi genç kız için trajik bir sonla noktalandı. Çünkü eve geri dönmedi.
Gündüz vakti gidiyor ya.
Smith ailesi için sevdikleri kızlarının kaybolması büyük bir darbe olmuştu. Ancak kayboluşunun ardındaki gerçek onları daha da şok etti.
Ay ne oldu ya?
Aile
Ne demek ne oldu ya? Kafe öldü nasıl yani? Bu nasıl salak bir soruydu bu?
Ya dur bir anda işte yani kız bir anda yok olmuş. Hiçbir şey yok ki ortada.
Tamam doğru pardon.
bu dünyada
Onu ben de merak ettim. Yani gündüz vakti Target'a gidip ne olmuş olabilir anladın
A!
yaşadığımız acımasız gerçeği kabullenmek zorunda kaldı.
mı?
Peki kızlarının başına ne geldiğini nasıl öğrendiler?
Ha, bak kız çıktı.
Kelsey Smith'in kayboluşunun perde arkasını öğrenmeye hazır mısınız? O zaman videoya başlayalım.
Çıktı yürüyor. Bir alışveriş gezisi bir hayatın sonu mu? Ah.
Geliyor senin jenerik. <chuckles>
Aa bir dakika bu şey. Ah!
A!
Ulan değişmiş mi?
Bence yeni çıkacak ya. A, çıkmadı.
Çıkabilir yine. A!
Mimarımı aradın diye çıkmadı işte.
Videoya
Hayır.
Telif atmış, inanılmaz.
Ulan acaba Pangos bizi izliyordu da dedi acaba bu kim? Esra da Esra diyorlar. Kim bu yarın öbür gün bize telif atmasın diye mi çıkarttı acaba?
başlamadan önce yeni yüklenen videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı ve videoların daha çok ön plana çıkması için like ve yorum atmayı unutmayın.
Nerede mimarım ya?
Şimdiden teşekkür ederim.
Kız taşındı diye böyle yapılır mı ya? Vallahi yok ha. Aa, vallahi yok ha.
Bu olay 2007 yılında meydana geldi. Kansas eyaletinin Overland Park şehri için alışılmadık bir sıcak yaz günüydü. Amerikalı öğrenciler uzun bir tatilin heyecanıyla okuldan mezuniyetlerinin tadını çıkarıyordu. 18 yaşındaki Kelsey Smith ise son eğitim yılını bitirmişti ve bu yaz hayatındaki yeni bir dönemin başlamasından önce özel bir yaz olacaktı.
Hocam bir dakika, son eğitim yılı derken 18'de daha lise bitmiyor mu? Daha bunun üniversitesi var. Amerika için bitiyor mu liseden sonra eğitim hayatı?
Artık geleceğini,
Onlar üniversite çok şey değil değil mi yani o kadar da zorunlu değil yani.
Yok, zorunlu derken Türkiye'de de zorunlu değil teknik olarak ama Amerika'da da yani üniversiteye gidiliyor diye biliyorum. Önemli, onlar için de önemli yani. Kimisi spor bursuyla gidiyor, kimisi normal mesleğiyle gidiyor.
Evet gidiliyor ya.
Bizden çok farklı değil bence yani.
ne istediğini ve bir sonraki adımda nereye
Ha, zorunlu eğitim hayatı bitiyor.
O olabilir evet. Hı.
gitmesi gerektiğini düşünmek için bolca vakti vardı. Ama planlarında değişmeyen bir şey vardı. O da genç erkek arkadaşı John'du. Genç çift henüz 6 aydır birlikteydiler ve Kelsey erkek arkadaşının onun hayatında önemli bir
Oğlum bu John yapmamıştır değil mi? Hocam.
Belli olmaz.
yer tutmaya devam etmesini umuyordu. Aşkla dolup taşan Kelsey, 2 Haziran'da saat 19.30'da evinde sevgilisiyle buluşmak
Bence o yapmadı.
Ama çocuğa hediye alıyordu.
ve ilişkilerinin 6. ayını kutlamak için buluşma ayarlamıştı.
Baksana böyle bir ortam var yani.
O gün buluşmalarından kısa bir süre önce Kelsey, erkek arkadaşına hediye almak için arabasıyla Target mağazasına gitmişti.
Niye çocuk Target'tan sonra? Ha.
John, belirlenen saatte Smith ailesinin evine gelmişti ve Kelsey'in ailesi, annesi Missy ve babası Greg onu sıcak bir şekilde karşılamıştı.
Ha. Çocuk yapmamıştır yani.
Ancak Kelsey henüz evde değildi. John için Kelsey'in gecikmesi sorun değildi. Çünkü kızın gecikmesinin sebebinin ona sürpriz yapıyor olabileceğini düşündürüyordu. Bu sırada John, Bay ve Bayan Smith ile hoş bir sohbetin içinde kaybolmuştu.
Aga be.
Henüz yarım saat geçmişti ve hala Kelsey kapıdan görünmemişti.
Aileyi de içten fethetmiş çocuk akıllıca.
John, Kelsey'i birkaç kez aradı ama telefonlarına cevap alamadı. Bu durum Kelsey'in ailesi için ciddi bir endişe kaynağı haline geldi.
E tabi akşam oldu bir de yani.
Çünkü böyle bir davranış kızlarına ait değildi. Smith çiftinin Kelsey'in başına ne geldiğini öğrenmek için Target mağazasına gitmeye karar vermeleriyle birlikte mağazaya vardıklarında ne Kelsey'i ne de arabasını buldular.
Bir baklar araba orada. Ha araba yokmuş tamam.
Kelsey'in yolda trafik kurallarını ihlal ettiği için trafik polisi tarafından durdurulmuş olabileceğini ya da
Arabada yok.
Yok hocam.
daha kötü bir durumda kaza yapmış olabileceğini düşündüler.
Hı.
Olayın sıradan bir şey olduğunu umut eden ebeveynler gerçeğin çok daha kötü olduğunu beklemiyorlardı.
Allah Allah.
Kızlarını aramak için çevredeki tüm sokakları gezmişlerdi.
Anlat, ne oldu?
Ancak kalabalık ve aktif bir bölge olduğu için bu kolay bir iş değildi.
Allah oraya daha var belli ki.
Kızlarının başına bir şey gelmişse bunun Target mağazasına gitmeye yakın bir yerde olabileceğini düşünerek Oak Park Mall alışveriş merkezinin otoparkına yöneldiler. Bu otopark Target'ın tam karşısındaydı. Tahminleri doğruydu ve oldukça hızlı bir şekilde kızlarının arabasını otoparkta buldular.
Aa.
Fakat Kelsey arabada ya da yakınlarında değildi. Smith ailesi kızlarının arabasının gitmesi gereken yerin dışında bir yerde olmasından çok endişelendi.
Evet Target'ta çünkü Target'a gitti kız.
Bu durumun kötü bir işaret olduğunu hissederek kızlarının arabasını polis müdahalesi olmadan incelememeye karar verdiler ve polisi arayarak durumu bildirdiler.
Burada ne işi var arabanın?
Olay yerine gelen polis memurları kaybolan genç kızın arabasını delil arayarak incelemeye başladılar. Arabanın iç kısmında şüpheli bir şey bulamadılar. Sadece Kelsey'in çantası, hediye paketi ve erkek arkadaşı
Hocam daha şüpheli ne olsun gözünü seveyim.
Hediyeyi de almış.
Hiçbir şey almamış. Ay hediye almış şey yok bir de çantayı bırakmış, paketi bırakmış. Bundan şüpheli daha ne olacak ki daha ne olsun yani.
Değil mi? Bir hava almaya çıkmış sanki.
için aldığı hediye
<chuckles>
Ha aynen.
vardı. Polis, kaybolan kızın arabasında veya çevresinde herhangi bir ize rastlamadı. Dedektifler Kelsey'i aramaya nereden başlayacaklarını bilemediler. Çünkü hiçbir ipucu yoktu.
Kamera.
Smith ailesine kızlarının hayatı ve kişiliği hakkında ayrıntılı sorular sordular. Böylece ne olmuş olabileceğini anlamaya çalıştılar.
Ulan çocuk ne üzülmüştür ha. Çocuk nerede acaba?
Aileleri Kelsey'in okuldan yalnızca 9 gün önce mezun olduğunu ve veterinerlik bölümüne üniversiteye başvurmaya planladığını
Josh mıydı, John muydu?
John ya.
söylediler.
Onlara göre Kelsey sorumluluk sahibi ve hedeflerine odaklanmış bir kızdı.
Şu kızın var ya kesin hiç tanımadığı, hiç bilmediği, öyle yoldan geçen salak saçma katilin, sadistin biri geldi bunu öldürdü gibi bir şey çıkacak gibi hissetmekteyim.
Her zaman iyi arkadaşları ve çevresi
Yani çünkü
Tanıdığı biri daha kötü ama ya.
vardı. Hiç düşmanı yoktu.
hani manitası falan değil, random biri yani aynen.
Kısacası Kelsey başını belaya sokabilecek biri değildi.
Evet.
Yaşı için oldukça sakin bir hayat tarzı vardı. Bay ve Bayan Smith'in söylediklerine göre polis memurları Kelsey'in kaybolmasının nasıl ve neden olduğunu anlamakta tamamen zorlanmışlardı. Kelsey'in arabasının aslında bu yerde olmaması gerektiğini öğrenmişlerdi.
Araba da ne kadar enteresan, eski araba.
Çünkü o gün başka bir mağazaya gitmeyi planlıyordu ve bu durum şu ana kadar soruşturmada tek ipucu olmuştu. Polis memurları olay yerini dikkatlice incelediler ve alışveriş merkezinin dış cephesinde bir güvenlik kamerası olduğunu fark ettiler.
Heh, bir kamera ya. Yıl 2007 yani çok geride değil.
Bu kamera doğrudan otoparka
Değil mi? <chuckles>
Tabii.
bakıyordu ve kesinlikle Kelsey'in arabasının otoparka geliş anını kaydetmiş olmalıydı. Bu güvenlik kamerasının kaydı, kaybolan genç kızı arama sürecini önemli ölçüde hızlandırabilirdi.
Bravo hocam. Çok zor değil. Cinix'cim hoş geldin. Selamlar.
Ancak bir sorun vardı.
Canosu.
Zira saat 22'yi geçmişti, hava kararmıştı ve alışveriş merkezi çalışanlarının çoğu binayı terk etmişti.
Neymiş sorun? E
Bu nedenle polis kameranın kayıtlarına ulaşma imkanı bulamadı.
Ha o saatte tabii. Yarın.
Ancak zamanı boşa harcamamak için Smith ailesini ve Kelsey'in erkek arkadaşı John'u polis karakoluna daha detaylı ifade vermek üzere davet ettiler.
<clears throat>
Polisler aile üyelerinden soruşturmayı hızlandırabilecek daha fazla bilgi alabileceklerini düşünüyorlardı. Kaybolan kişilerin araştırılmasında ilk şüpheli genellikle en yakınları, özellikle de sevgilisi olur. Karakolda Kelsey'in ebeveynleri hızlıca sorgulandı. Çünkü ailede herhangi bir sorun olmadı ve Smith çiftinin çocuklarının kaybolmasına etki etmeleri mümkün görünmüyordu.
Çocuk adına. Ha ailene sorun var mı?
John'un sorgusu ise daha detaylıydı. Dedektifler ona psikolojik baskı yaparak üzerine gitmeye çalıştılar. Ama John o kadar dürüst biriydi ki polisin herhangi bir taktiği onu etkilemedi.
Sen mi yaptın lan? Ha.
Panik yapmadı, ifadelerinde karışıklığa düşmedi.
Helal lan John.
Aksine kız arkadaşının kaybolmuş olmasından ötürü gerçekten şaşkın ve çaresizdi.
Ha.
John'a göre Kelsey'in ilişkileri çok iyi gidiyordu ve aralarında hiçbir sorun yoktu. Bu yüzden yaşanan olay
Çocuğa şeyi sormaları lazım ha. Bu kızın bir yamuklusu var mı? Onu sor. Hasmı var mı? Onu öğrenmek lazım yani. Barnomcum hoş geldin.
Smith ailesi için olduğu kadar onun için de tamamen bir sürprizdi. Soruşturmanın üzerinden 8 saat geçmişti ve dedektifler hala kaybolan kızı bulmak için hiçbir ipucu bulamamışlardı. Kelsey'in ailesi umutsuzdu ve çocuklarının hayatına mal olabilecek her dakikayı kaybetmekten korkuyorlardı. Baba Greg ve anne Missy, Kelsey'in fotoğrafıyla kaybolma duyuruları bastırdılar ve bunları yaymak için arkadaşlarını ve tanıdıklarını yardım etmeye çağırdılar. Ertesi sabaha kadar ilanları neredeyse tüm şehirde dağıttılar. Ancak hiçbir sonuç alamadılar. Kimse Kelsey'i son 24 saatte görmemişti. Aynı sabah dedektifler alışveriş merkezinin güvenlik kamerası kayıtlarını almayı başardılar.
Kız direkt o günü ölmüştür muhtemelen. Ha süper.
Kayıtları birkaç saat izlediler ve bazı ipuçları buldular.
Tek mi gelmiş birisiyle mi gelmiş mesela buraya?
Videolara göre saat 21:17'de Kelsey ailesiyle son kez iletişim kurduktan tam 2 saat sonra arabası alışveriş merkezinin otoparkına girdi.
Evet, birisiyle gelmiş olması lazım. Sıkıntı. Hırsızlık olayı falan mı bu ya?
Arabasını park ettikten sonra birisi arabadan indi.
Hah. Kim
Bence
Ne yazık ki
o?
mağazada biri ya.
görüntü kalitesinin düşük olması nedeniyle dedektifler o kişinin gerçekten de Kelsey olup olmadığını ya da yabancı birisi mi olduğunu
Değil ama ya. Bir şey söyleyeyim, erkek gibi yani.
Arabayı bırakıp koşuyor ya.
Arabayı bırakıp böyle koşuyor abi. Bu erkek gibi bir de var yani.
Evet.
anlayamadılar. Videoyu izleyen kaybolan kızın ailesi arabadan inen kişinin kesinlikle kızlarına benzemediğini korkuyla belirttiler.
Bence de yani.
O akşam Kelsey tamamen farklı bir kıyafet giymişti.
Ne acaba, araba hırsızı falan mı ya?
Siyah
Arabayı mı çaldı orada, onu öldürdü falan gibi bir şey.
kısa şort ve kırmızı askısız bir tişört vardı. Ancak Smith ailesi kızlarını bulma umudunu kaybetmemişti. Çünkü yerel bir restoran sahibi restoranın güvenlik kamerasında Kelsey'e benzeyen birini gördüğünü söyledi. Bunun üzerine Smith ailesi hemen restorana gidip o videoyu izlemek için adrese yöneldi.
Nasıl?
You hope it is because you're hoping for any glimpse or any glimmer of hope for your child. It wasn't her.
O değil ya. Değil değil hocam. Direkt saçtan anlaması lazımdı.
Videodaki kızın kıyafeti kaybolan Kelsey'in kıyafetlerine benziyor olmasına rağmen ailesi bunun kendi kızları olmadığından emindi. Ne vücut yapısı ne de yüzü Kelsey'e benziyordu. Olayın soruşturması karmaşaya uğramıştı. Ancak dedektiflerin kaybolan kızı bulmak için hızlıca hareket etmeleri gerekiyordu. Kelsey'in alınan bilgilere göre Target mağazasına gitmesi gerekiyordu. Bu yüzden dedektifler bu mağazayı ziyaret etmeye ve çalışanları sorgulamaya karar verdiler. Dedektifler Kelsey'i gören veya onun davranışlarında şüpheli bir şey fark eden biri olup olmadığını umuyorlardı. Ne yazık ki mağaza çalışanlarından hiçbiri soruşturma için faydalı bilgi vermedi.
Ya bunlara da günde kaç tane müşteri geliyordur tabii.
Ancak mağaza birçok güvenlik kamerasıyla donatılmıştı ve bu Kelsey'i bulmak
Ama şu kameralar kritik. Ne DC'si, ne olayı ya? Ne oluyor ya?
Bir şey yok ya, biz bakıyoruz, sıkıntı yok.
Tamam. Teşekkür ederim. <laughs> DC bir de kapalı yani.
Rica ederim.
Nasıl olay olmuş olabilir ki kapalı bir platform?
için önemli bir fırsattı.
Şey, chat'te bunu yazanların hepsini not ediyoruz işte.
Mağazaya ait 40
Demek DC'ye girdiniz diye.
<laughs> Bütün isimlerinizi aldık. Yandınız.
güvenlik kamerasının kayıtlarına erişim sağladılar ve şaşkınlıkla bu kameraların çoğunda Kelsey'i gördüler.
<laughs> Tamam. Bak kız girdi.
Neredeyse tüm alışveriş rotasını ve mağazada yaptığı tüm alışveriş sürecini izleyebildiler. Bu videolara göre saat 18:54'te Kelsey arabasıyla Target mağazasının otoparkına geldi.
Bu kız ama tek çıkmıştı zaten.
Arabasından indi ve mağazanın girişine doğru yürümeye başladı.
Tamam geldi. Yürüdü. Yürüdü. Aldı şeyleri sonra çıktı.
Dedektifler her adımını takip ederek olan biteni dikkatle izlediler.
Çıkmasını da gördük galiba.
Mağazanın içinde Kelsey oldukça sakin bir şekilde acele etmeden raflar arasında dolaşarak ihtiyacı olan şeyleri seçiyordu. Sevgilisi için hediye seçtikten sonra kasaya gitti.
Target'tan da ne aldı acaba?
Alışverişini ödeyip dışarıdaki otoparka çıktı.
O ne ya?
Kelsey'in davranışlarında hiçbir şüpheli durum yoktu. O planlarına sadık kalarak sevgilisi için hediye seçti. Mağazada geçirdiği süre ise 10 dakikadan fazla değildi. Arabasına binip Target mağazasını terk etti. Ancak onun sonraki rotası hala bilinmiyordu.
Güvenlik kamerası kayıtlarını izleyen
Nerede bir şey olacak ya?
Ulan Target'tan sonra eve gelmedin mi kız? Nereye gittin?
dedektifler kayıtta hiçbir gariplik fark etmediler.
Yolda önünü kestiler herhalde.
Her şey
Yolda önünü kesmemişlerdir. Kesin bir yerde daha durması lazım ya.
sıradan bir alışveriş gibi görünüyordu. Böylece bir başka arama günü boşa geçmişti ve dedektiflerin ellerinde Kelsey'in kayboluşuyla ilgili hiçbir ipucu yoktu. Ertesi gün olduğunda güvenlik kameralarının kayıtlarını tekrar incelemeye karar verdiler. Fakat bu sefer polis departmanından bir grup uzmandan yardım istediler.
Tamam.
10 uzman videoları tekrar tekrar izledi ama hiç kimse şüpheli bir şey fark etmedi. Mağazada Kelsey kimseyle konuşmamıştı ve yanına kimse yaklaşmamıştı. Videoyu izleyen kriminal uzmanlardan biri otoparktaki bir anı daha detaylı incelemeyi önerdi. Çünkü garip bir şey fark etmişti.
Neymiş hocam? Neymiş hocam?
Kelsey arabasının etrafını dolaşıp kapısını açtıktan sonra
Ben gelmeyenler nerede kaldı diye bir 6 kere kapatıp açtım. Bir tık geri sardım. Buradan başlatıyorum, tamam mı?
kimseyle konuşmamıştı ve yanına kimse yaklaşmamıştı.
A buradan.
Videoyu izleyen kriminal uzmanlardan biri
Burası iyidir. Bir de chat beni duyanlar bir bir yazsın bakalım. Bir de bir bir görelim.
otoparktaki bir anı daha detaylı incelemeyi önerdi. Çünkü garip bir şey fark etmişti. Kelsey arabasının etrafını dolaşıp kapısını açtıktan sonra arabasına binip gitmeden önce aracının yakınlarında şüpheli bir hareket oldu. Bu anı birkaç kez izleyen uzman, Kelsey'in arabasının sol tarafından hızlıca birinin geçtiğini fark etti. O an uzman grubu Kelsey'in büyük ihtimalle birisi tarafından kaçırıldığı konusunda kesin kanaate vardı.
Buraları duymuş muydunuz bilmiyorum. Biz buraları izledik.
Dedektifler Smith ailesine kızlarının muhtemelen kaçırıldığını ve suçluyu aramaya başlayacaklarını bildirmek zorunda kaldılar.
That feeling of powerlessness comes back, and it's like, can't do anything to help her.
Hı. <clears throat>
Polisin elinde Kelsey'in gündüz vakti kaçırıldığına dair bir güvenlik kamerası kaydı bulunsa da videonun düşük kalitesi nedeniyle kaçıran kişinin yüzü net bir şekilde görünmüyordu.
Burada kaldık işte. Oradan yüzü nasıl gözüksün ya?
Dedektifler bu kaçıranın çok hızlı hareket ettiğini gözlemleyerek Kelsey'i kaçırmak için plan yapmış ve hazır olduğu sonucuna vardılar. Bu varsayımla hareket eden dedektifler bu suçlunun muhtemelen Kelsey'i mağazada izlediğini
Life of Rage'im hoş geldin canım. Bak Deadly Happiness sana katılıyorum. Ve chat'e de hakikaten tavsiyemdir. Yani amacım tabii ki de sizi paranoyak yapmak değil ama bende de şöyle bir alışkanlık oldu. Ben de edindim yani kendime. Arabaya bindiğim zaman ilk yaptığım şey arabayı kilitlemek oluyor benim artık. Eskiden böyle değildi mesela. Eskiden binerdim. Emniyet kemerini tak, onu yap, bunu yap. Araba zaten kendisi hareket edince kendi kendine kilitleniyor bir yerden sonra. Ama artık böyle bir alışkanlık oldu. Arabaya şimdi biner binmez kapıyı kapatıp direkt kilitliyorum arabayı. Size de tavsiye ederim yani.
ve bu yüzden mağaza içindeki güvenlik kameralarının kaydına düşmüş olması gerektiğini düşündüler.
Dedektifler bu videoları yeniden gözden geçirip Kelsey'in etrafında şüpheli hareketler yapan kişiyi tespit etmeye karar verdiler. Bu sefer videolarda mağazada Kelsey'in yakınında sürekli dolaşan
Aha bu. Bu. Beyaz tişörtlü bir şeydi zaten koşan.
Eyvah.
tanımadık bir genç adam fark ettiler.
Evet. Beyaz tişört, siyah şort muydu?
Bu kişinin Kelsey'i takip ediyormuş
Şort aynen.
Evet, siyah
gibi bir
Aynen.
şort.
izlenim uyandırdığı görülüyordu.
Ama bunu şimdi mi fark ettiler yani ya?
Fakat Kelsey kasaya gidip alışverişini ödeyeceği sırada bu kişi sakin bir şekilde mağazadan çıkıp Kelsey'den önce dışarı çıkmıştı.
Baksana hareketleri falan hızlanmış.
Dedektifler suçlunun Kelsey'in hangi arabayla geldiğini önceden öğrendiğini ve bu yüzden mağazadan önce çıkıp onu otoparkta beklemeye gitmiş olduğunu düşündüler.
Evet.
Kaçıran kişinin beyaz bir tişört ve siyah şort giydiğini bildikleri için mağazanın çıkışındaki güvenlik kameralarındaki kayıtları kontrol ettiler ve suçlunun daha net bir görüntüsünü almaya çalıştılar.
Daha bundan neti olmaz zaten, al bak yani.
Videolarda Kelsey'i kaçıranın kısa siyah saçları olan zayıf yapılı bir genç adam olduğu görüldü.
Bu. Kesin bu. Bu.
Dedektifler bu görüntüyle yerel halkın suçluyu tanıyıp tanımayacağını umarak suçlunun resmini yerel medya organlarına dağıttılar. Ancak bu adım soruşturmayı daha karmaşık hale getirdi. Çünkü bir gün içinde polis yaklaşık 2000 başvuru aldı ve bunlar arasında hangi kişinin suçlu olduğunu belirlemek oldukça zorlaştı.
Niye? Oha.
Tüm bu
O zamana kadar çocuk kaçar zaten yani bunları duyunca görünce.
başvuruları incelemek polis için çok zaman alıyordu ve zamanları kalmamıştı. Bu aşamada dedektiflerin aklına başka bir fikir geldi. Eğer suçlu Kelsey'in arabasıyla kaçtıysa muhtemelen kendi arabası o sırada otoparkta kalmıştı.
Mantıklı.
Dedektifler Kelsey'in arabasını 21.17'de alışveriş merkezinin otoparkına park ettiğini bildikleri için suçlunun ardından Target mağazasının otoparkına geri dönüp kendi arabasını almış olabileceğini düşündüler.
Mantıklı.
Otoparktaki akşam saatlerinde çekilen güvenlik
Bunu iyi düşünmüşler ha.
Bunu biraz geç düşünmüşler gibi de geldi bana sanki. Ne dedin o işe?
Evet. <chuckles>
kameralarındaki kayıtları incelediler ve kaçırma gününde saat 21.22'de koyu renkli bir jipin o otoparktan ana yola çıktığını fark ettiler.
Bir tık yani.
Kaçıran kişinin arabasının koyu renkli bir jip olduğu belirlendikten sonra Kelsey'in mağazaya ilk geldiği zamandaki videoları incelediler.
Mavi pick-up'tı sanki.
Videoda Kelsey mağazaya geldikten bir dakika sonra koyu renkli bir jipin aynı otoparka girildiği görülüyordu.
Aynen, pick-up mavi renkli, doğru.
Videoda bu aracın içinde Kelsey'i kaçıran kişiye tam uyan genç bir adam olduğu görülüyordu.
Bir de kendini göstermiş ya kolunu.
Tam da niye ya? Niye?
<chuckles>
Yani niye yani? Tamamen kıza yürümeye çalışacağım. Ayağına mı kaçırdı? Direkt öldürmeye mi kaçırdı? Okuldan bir tanıdığı falan mı? Çok merak ettim. Moonlight 14. ayında hoş geldin, sefalar getirdin. Çok teşekkür ederim. 14 aydır abone olup desteklediğin için. Merhaba.
Bu keşif dedektifler için önemli bir ipucu oldu. Suçlunun arabasını bildiklerinden şüpheliyi bulma işlemleri çok daha hızlı ilerledi. Dedektifler suçlunun arabasıyla birlikte görüntüsünü medyaya yayımladılar ve bu hemen önemli bir ipucu
O Alp'im yayını yeni mi açtın? Hayır arkadaşlar. Ben saat 8.30'dan beri yayındayım. Yani 1 saat 32 dakikadır yayındayım. Ve Galatasaray ikinci golü yemiş, tamam mı? İyi seyirler.
almalarına yardımcı oldu.
İki yerel sakin polise telefon ederek şüphelinin tanıdıkları 26 yaşındaki Edwin Hall'a çok benzediğini söylediler.
Hele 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 hele.
Edwin herhangi bir
Yalnız hafiften bir Lando Norris'i anımsattı ya çocuk.
sabıkası ve yasal problemi olmayan sıradan bir vatandaştı. Evliydi ve 4 yaşında bir oğlu vardı.
Evli.
Evli mi?
A! 4 yaşında da çocuğu var.
Evli mi?
Sen kaç yaşındasın da evlisin de 4 yaşında çocuğun var ya?
Bu çocuk max 22, 18'de evlenmiştir diyorum.
Kaç yaşında evlendi acaba? Aynen öyle. 18'de çocuk yapmış. Kaçta evlendi acaba?
18'de evlenip 18'de çocuk yaptı işte. Viperani'cim selamlar.
Dedektifler Edwin'in medyada yayınlanan fotoğraflarını gördükten sonra şehirden kaçmış olabileceğinden endişelendiler.
Maşallah.
Yani.
Onun adresini öğrendikten sonra hemen evine doğru yola çıktılar. Polis, Edwin'in evine vardığında o ve eşi tatil için gitmeyi planladıkları bahanesiyle eşyalarını topluyorlardı.
Bir şey söyleyeceğim bu arada, şu görseldeki çocukla o çocuk aynı değil yani, onu da söyleyeyim.
Evet, bu arada.
Dedektifler Edwin'a Kelsey Smith'i kaçırmakla suçlandığını ve polise gitmek zorunda olduğunu söylediler.
Canlandırmadır ya.
Polis karakolundaki sorgusunda Edwin güvenlik kamerasındaki adamın gerçekten de kendisi olduğunu kabul etti. Ancak kızın kaçırılmasıyla hiçbir ilgisi olmadığını söyledi.
Ama kızın arabasıyla gittin.
Dedektifler Edwin'in parmak izlerini aldı
Kızın arabasıyla çıktın, gördük, biliyoruz yani. Bir de evlisin, çocuğun var, yazıklar olsun be. Aman be, bütün iğrenç.
ve yalan söylediğini ortaya çıkardılar. Çünkü parmak izleri Kelsey'in arabasında bulunan güvenlik kemerindeki parmak izleriyle uyuşuyordu.
Heh. Hadi bakalım.
Edwin delil karşısında kendini savunamayarak suçunu itiraf etti.
Ne yaptı?
2
Direkt bu kadar değil mi? Video buraya kadar geldi. Aynen öyle bak. Videonun sonuna geldik. Şimdi şu söveceğim, sövmek istemiyorum diyecek işte.
2 dakikada anlatacak her şeyi.
Aynen abi. De dışarıda gördüm. Hoşuma gitti. Konuşmaya çalıştım. Ters tepti. Saldırdım falan, öldü gibi bir salak saçma bir şey çıkacak yani.
Haziran'da sıradan bir alışveriş yapmak için Target mağazasına gittiğini, kötü bir niyeti olmadığını ve Kelsey'i kaçırma planı yapmadığını söyledi.
<laughs>
Mağazanın otoparkına vardığında güzel bir genç kızı fark etti ve özellikle bacakları ilgisini çekti.
Ah. Allah.
Mağazada Kelsey'in yanından bir an olsun ayrılmadı.
Aa.
Sonunda duygularına hakim olamayarak onu kaçırmaya karar verdi. Kelsey otoparka geldiğinde Edwin arabasından tabancasını alıp gizlice bekledi.
Yuh lan, silahı da varmış bir de ya.
Kelsey arabasına binmeye hazırlanırken Edwin ona saldırdı ve tabanca ile tehdit ederek
Ama plansız her şey.
Evet.
söylediklerini yapmasını iletti. Sonra Kelsey'in arabasını kullanarak onu Missouri eyaletindeki ormana götürdü.
Ormana götürdü. Sapık yani, bildiğimiz sapık.
Orada Kelsey'e tecavüz etti ve boğarak öldürdü.
Aynen.
Suçunu işledikten sonra Edwin, kızın cansız bedenini ormanın yakınındaki bir göletin yakınına bırakıp Kansas'a geri döndü ve Kelsey'in arabasını başka bir otoparka terk etti. Dedektifler suç yerini tahmin ederek Kelsey'in telefonunun sinyalini takip etti ve sonunda onun cansız
Telefonun sinyali takip edilebiliyordu. <coughs> Duysa.
Allah'ım bu anlayamıyorum bu Amerika'daki bu şeyi.
Bir de, hani, her şeyi itiraf etmiş de konumunu mu vermemiş?
<laughs> Ya tahmini o da bilmiyordur ki. Kafe. Bir yerde yani, anladın mı işte bilmem ormanda demiştir herif yani. O da hatırlamıyordu neresi olduğunu.
Demiş ya, işte, böyle, göl kenarında, ormanda falan diye bir
bedenine ulaştılar.
Ha.
şeyler anlatmış ya.
Smith ailesi bunun doğru olduğuna inanmak istemese de Edwin Hall'ın suçları kanıtlanmıştı ve Kelsey Smith resmi olarak öldürülmüş ilan edildi.
Cesedi bulunmadı mı?
16 Eylül'de Edwin Hall'a karşı dava açıldı.
Ne müebbet.
Edwin suçunu kabul etti ama nedenini açıklamadı. Mahkeme onu şartlı tahliye hakkı olmadan ömür boyu hapis cezasına çarptırdı.
Hmm.
Smith ailesi için bu olay büyük bir şok ve trajedi oldu.
Bu herifin ailesi için de çok kötüdür. Düşünsene. Eşin ve çocuğun.
You know, I've often said to other parents that
Çok kötü ya. Vallahi çok kötü ya.
every bit of pain of not having her here was worth the 18 years and 30 days of joy of having her.
<clears throat>
I wouldn't give it up for anything.
Bak kızın hiçbir suçu günahı yok yani. Ha. Yani markette manitasını hediye alıyor.
Kelsey'in hayatı bir anlık karanlıkla sona erdi ama geriye kalan hayatın ne kadar savunmasız olduğunu gösteriyor.
Bu kadar ha.
Edwin'in cezası kaybolan hayatların karşılığı olamaz.
Salak.
Kelsey'in hikayesi her anın kıymetini asla unutmamamız gerektiğini hatırlatıyor.
<clears throat> Tatsız. Tatsız.
Bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için
Yani böyle bir antin kuntin olayı olmayan bu sefer bir video, bir cinayet olmuş oldu yani, anladın mı?
Evet.
Böyle bazen hani böyle çok ne bileyim işte psikopat oluyor, bir backstory'si oluyor, yok sevdiği kız oluyor, onun yok kankası bir şey oluyor ya, bir olay oluyor. Bu bayağı abi dümdüz.
Bunda tamamen bir tane sapığın dışarıda yaşıyor olması yani.
Ha. Vallahi öyle, gerçekten öyle ya. Güzel bir kız görmüş, duygularına hakim olamamış, kızı kaçırmış bir de.